Hakaret ettirmeyiz. Canını okuruz, Peygamberimize hakaret ederiz. Peygamberimiz bizim en değerlimiz. Onun için can veririz, can alırız. Kimse Peygamberimize hakaret edemez. Leman dergisi, alçak Leman dergisi Peygamber Efendimiz'e hakaret edemez. Hepimiz Müslümanız. Peygamberimize hakaret ettirmeyiz. Vallahi de billahi de can veririz, can alırız. Allah Resulü bizim her şeyimizdir. Anam babam her şeyim sana feda olsun ya Resulallah.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Peygamberimiz için ölürüz. Açın kapıları, canlarını okuyalım. Siz Müslümansınız. Hep birlikte canlarını okuyalım bunları. Peygamberimize kimse hakaret edemez.
Allahu Ekber!
La ilahe illallah. Anam babam her şeyi feda olsun. Peygamberimiz için her şeyini feda edelim. Alçaklar! Nasıl Peygamberimize hakaret edersiniz be? Bizim ordumuz ismini Peygamber Efendimiz'den almıştır. Bu topraklarda kimseye Peygamber Efendimiz'e hakaret ettirmeyiz.
İyi de burası Türkiye Cumhuriyeti.
Burada kimse Peygamber Efendimiz'e hakaret edemez. Kimse hakaret edemez.
Türkiye Cumhuriyeti burası nasıl oluyor?
Allah için ölürüz, Peygamber Efendimiz için ölürüz.